ये silsila.
Sözleşmenin kopyası. Vakit bulduğun zaman güzelce okursun.
Tamam çocuklar, sakin olun. Gidiyoruz.
Tamam. Oda senin olabilir. Ama eşyalarını da odanda tutacaksın. Eğer evimin içinde bulursam sen de binanın dışındaki çöp kutusunda bulursun.
Oyunun kurallarını tek kişi koymaz. Şimdi benim kurallarım bir numaralı kural. Burası benim odam. Dün de odama girmeden önce kapıyı çalmanı söylemiştim sana. Bana sorulmadan mahremiyetimin ihlal edilmesi hiç hoşuma gitmez.
Mişti. Tamam artık. Ruhan bütün kuralları anladı. Ama Ruhan, Mişti de haklı.
Tamam. Tık tık. Şimdi benim kurallarım. Bir numaralı kural. Ben ne istiyorsam, nasıl istiyorsam evde o olur. O yüzden sakın ama sakın ha benim evimdeki hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Bu odanın dekoru bu şekilde mükemmel. Çok güzel. Değiştirmene hiç gerek yok. Bu odanın aydınlatması yeterli. Odaya fazladan ışık eklemene gerek yok. Anladın mı? 2 numaralı kural. Bu evde saat 10'dan önce herkes eve gelir.
Şaka yapıyor değil mi? Söyle ona ben öğrenci değilim, moda fotoğrafçısıyım. Çekim ne zaman biterse o zaman gelirim.
Saat 10'dan önce eve gelemezsen sorun yok. Evin dışında güzel güzel yatarsın. Bütün gece kapıyı açmak için kimse ayakta kalmayacak.
Mişti şöyle yapalım. Ben Ruhan'a evin anahtarını vereyim. Böylece kimse rahatsız.
3 numaralı kural. Bu evde yemek 9'da yenir. Yetişemedin mi? Sorun değil. Aç uyursun. Ve son olarak da en önemli ve katı kural, ailemin fertleriyle aranda bağ kurmaya çalışmana gerek yok. Sen bir kiracısın. Aile ferdi değil. O yüzden kiracı olarak kal. Kendi fikirlerini de kendine sakla, tamam mı? Ben sana ailevi konularımıza dahil olma hakkını vermedim. O yüzden artık haddini bil. Anladın mı?
Bir hata yaptın. Bir daha yapma.
Miş, ben düğün davetiyesi baktım. Sana bir fotoğraf gönderdim. Bir bakar mısın?
Evet baktım.
Tamam, dinle. Görüşebilir miyiz?
Tamam geliyorum.
Güzel. Seni seviyorum.
Ben de. Pari, benimle davetiye seçmeye gelsene.
Hı? Telefonda gördüm zaten hem. Zaten Veer de seninle gelmiyor mu? Ben üçüncü teker olmayayım size. Hem şu müşteriyle önemli bir toplantım var, kaçıramam. Taviz yok.
Pari, toplantı var değil mi?
Hı?
O yüzden gelmiyorsun. Başka bir sebebi yok değil mi?
Senin Ruhan'la sorunun ne? Ben senin her zaman istediğin şeyi yapıyorum. Ciddi davranıyorum. Yine sorun ediyorsun. Bir şeyi sakın unutma. Annemle babamdan sonra eğer benim için bir tek önemli kişi varsa o da sensin. Çünkü sen benim için çok özelsin. Ve seni üzgün görmeye dayanamıyorum. Ayrıca eğer Ruhan'la konuşmam seni rahatsız ediyorsa o zaman Ruhan'la konuşmam. Söz veriyorum.
Ben...
Biliyorum. Hoşuna gitmiyor. Ama söz verdim işte. Ruhan'la konuşmayacağım. Benim sözüm her zaman sözdür. Pari sözünden asla dönmez. Şimdi sarıl bana.
Merhaba.
Merhaba.
Gelsene.
Pari.
Üzgünüm.
İyisin değil mi? Bir şey olmadı.
İyiyim. Ama sana ne oldu? Neden tuhaf davranıyorsun? Zaten bu ara herkes tuhaf davranıyor.
Pari. İyi şanslar. Evet Veer, söyle. Tamam. Gelemem dostum. Bir çekime gitmem gerekiyor.
Veer kiminle konuşuyor anlamıyorum. Telefonumu açmıyor.
Ruhan, bir dakika. Mişti oralarda mı? Sesini duydum da. Hatta diğer hatta o varmış. Telefonu versene ona.
Ben kapatayım, sen onu ara, veremem. Çıkmam gerekiyor.
Ruhan, arkadaşlık bu mu? Kurallarımızı unuttun mu sen? Dostun ne derse onu yaparsın. Onu bana bırak sadece. Biraz dur, sonra gidersin.
Ama Veer bak şimdi...
Ne oldu? Bir soru mu var yoksa?
Hayır. Sorun falan yok.
İşte böyle. Telefonu ver ona.
Affedersin. Veer aradı, seninle konuşmak istiyormuş.
Alo? Evet Veer.
Mişti. Lastiğinin patladığını biliyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Bu gizli bir bilgi falan mı? Neden bilmeyeyim? Sana iyi bakmak benim görevim. O yüzden hakkında her şeyi biliyorum. Neyse, Ruhan'la buraya gel.
Ne? Hayır. Ben kimseye zahmet vermek istemiyorum. Taksi tutarım ben.
Hayır, ne zahmeti. Arkadaşım o benim. Hem zaten davetiye seçimi için onu da eve çağırdım. Sonuçta düğünü o çekecek değil mi?
Ama...
Hadi ama Miş, lütfen. Sen Ruhan'la gel. O zaman endişelenme.
Peki tamam. Nasıl istersen.
İşte böyle. Hadi kapatıyorum. Hoşça kal. Seni seviyorum.
Veer söyleyince ne kadar kolay ikna oldu.
Lastiğinin patladığını biliyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Ajanlık yapmaya bayılıyorsun değil mi? Lastiğimin patladığını ona söylemen çok mu gerekliydi? Al o zaman. Bu listeye her şeyi yazdım. Lastiğim kaç kere patladı? Hangi tamirciye gönderiyorum? Kaçta yatıyorum, kaçta kalkıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum hepsini yazdım. Al ve ajanlık oyununa kaldığın yerden devam et.
Evet Vir. Evet, şimdi geldik. Tamam. Şöyle yapalım, biz seni...
Tanrım, neler oluyor bana? Bana yaklaştığında neden dengem bozuluyor? Seninle ilgili her şey beni neden bu kadar etkiliyor? İkimizin arasında bu kadar özel olan nedir? Çünkü yanımda olduğunda gözüm başka bir şey görmüyor. Hayır Ruhan. Bu yanlış. O başkasına ait ve bunu düşünmem bile yanlış sonuçta. O asla benim olamaz.
Merhaba, Bay Ravat'la görüşmeye gelmiştim.
Peki, beyefendi toplantıda, lütfen bekleyin.
Toplantım 11.30'daydı. Saat çoktan 11.30.
Hanımefendi anlıyorum ama beyefendi toplantıda, lütfen bekleyin. Hanımefendi, hanımefendi içeri giremezsiniz.
Merhaba efendim, saat 11.30 ve dakik olmak gerek değil mi? Ben de vaktinizi boşa harcamak istemiyorum, o yüzden içeri girdim.
Oturun.
Efendim, çok üzgünüm.
Öyle mi? Peki neden?
Efendim, çünkü biz size bu işi 10 günde tamamlayacağımızı söylemiştik.
Evet.
Ama efendim küçük bir yanlış anlaşılma olmuş ve bu işi 10 günde bitirmek imkansız. Aslında bunun için bizim 14 güne ihtiyacımız var. Efendim, bütçede %25 artacak.
%25 mi? Ne diyorsunuz Tanrı aşkına? Böyle iş mi olur? Dün bir şey söylüyorsunuz, bugün başka bir şey. Hiç profesyonel bir tavır değil bu hanımefendi.
Kesinlikle efendim. O yüzden üzgünüm diyorum. Şunu anlamanızı isterim ki bu benim ilk bağımsız projem. Hata etmek istemezdim ama bir hatam oldu. O yüzden 14 gün ve %25 bütçe artışı. Son teklifimiz bu ve değişiklik yapamayız. Bütün bunları böyle son anda öğrendiğiniz için huzursuz olacağınızı tahmin edebiliyorum. Ama efendim başka çaremiz yok. Diğer seçenek bu sözleşmeyi iptal etmemiz. Siz müşterimsiniz, buna hakkınız var. Bunu değiştiremem. Umarım anlıyorsunuzdur. Size tamamen farklı rakamlar söylendiğinin farkındayım. Ama süre 14 gün. 12 gün ve 2 gün esneme. Çünkü yaratıcılığımdan taviz veremem. Çünkü projenizi üstlenmişken her şey elimden geldiğince mükemmel olsun isterim. Teşekkürler.
Sanırım Mişti sana sağlam bir briefing vermiş.
Mişti değil, Ruhan.
Ruhan mı?
Ruhan bana kendin ol dedi. Bu işle uğraşırken kendim olmamı söyledi. Ben de bunu yaptım. Umarım şimdi her şey bir bir yoluna girecektir.
Pari, bu aralar fark ediyorum da sen aklından çok kalbini dinlemeye başladın sanki.
Affedersin? Senin derdin ne? Benim kalbim, benim zihnim. Ne istersem onu yaparım. Orada Mişti bana kızıyor, burada sen bana kızıyorsun. Siz benden ne bekliyorsunuz? Gerçekten. Ben sizden başka kimseyle konuşamaz mıyım? Onunla iki defa konuştum, hemen olay çıkarıyorsun. Ruhan hoşuma gidiyor, sorun bu mu? Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Ruhan iyi bir insan. Hepsi bu.
Hoşuma mı gidiyor? Arnav'a ne dedim ben şimdi böyle? Ne oldu bana? Ruhan sadece bir arkadaş. Evet. Arkadaş. O kadar. Pari, arkadaşın o senin. Arkadaş alarmı. Gardını kaldır Pari. Gardını kaldır. Böyle tuzaklara düşmemelisin.
Siz bir şey ister misiniz? Peki.
Ben gidiyorum. Sen Veer'e söyle.
Hey Ruhan. Daha şimdi geldin, gidiyor musun?
Benim
Otur. Otursana lütfen, gel. Seni çok özledim.
bir şey yok.
Bir şey olmuş. İkinizin yüzünü gören savaştasınız zanneder. Ruhan, ne oldu? Mesele bu noktaya gelmiş, bana söylemiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.